Uşak'ın önemli değerlerinden olan Clandıras Köprüsü, kent merkezine 48 kilometre uzaklıktaki Karahallı ilçesinde bulunan kentin önemli simgelerinden biri. Frigyalılar döneminden kalan tarihi Clandıras Köprüsü'nün Pepuza Antik Kenti'ne Banas Çayı'ndan su taşımak için yaklaşık 2500 yıl önce yapıldığı biliniyor. Helenistik dönem mimarisi gösteren Clandıras Su Kemeri dar ve tek kemerlidir. Köprünün iki ucu dağ kayalarının yarı beli üzerine oturmaktadır. Kasnak biçiminde bir kemere sahip olan köprünün uzunluğu 24 metre, derinliği 17 metre, genişliği ise 175 santimetredir. Taşların yüzleri kalemle işlenmiş ve kemerlerin iri taşları zıvanalı olarak birbirine iyice kenetlendirilmiştir. Fil ayağı olarak tabir edilen iki ana gövdeden oluşan köprü, sabit kaya üzerine bindirme tekniğiyle inşa edilmiştir. Köprünün hemen yan tarafında Türkiye'nin ilk hidroelektrik santrali olan Karahallı Elektrik Santrali yer alır. Santralden boşaltılan su, beton bir kanal sayesinde köprünün yanı başından 17 metre yükseklikten dökülerek adeta görsel bir şölen oluşturur. Clandıras Köprüsü, Uşak ve çevresinde yaşayan bölge halkı için önemli bir mesire alanı olarak halen aktif durumdadır.